Of, bu ne ya böyle? Aa, neredeyim lan ben?
Hepinize selam, ben Yusuf Aras. Evet, oyuna başladığımız gibi öldük. Hemencecik çok uzatmadan başlayalım. Hedefim oyundaki kapkara olan şey almak. O şu yıldırım olan şeyler var ya. Onlardan 5000 tane toplayacağım ve ben de onlardan şu an da 4500 tane mine var. Yani az kaldı, evet. Allahu Akbar. Kaçalım hemen. Şu adamı yemek çok istiyorum, artık o beni yiyecek. Ha bak, hemen şunları toplayayım. Bak. Ama bak böyle şeylerden kaç. Allah Allah. Kaçamadım şundan ya. Şu abladan küçük bir dilim alsam hepsini bitiriyorum. Of of, oyun çok zor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, oyunun ismini merak ediyorsanız oyunun adı Nebulous IO. Bir daha söylüyorum, oyunun adı Nebulous IO. IO bir oyun bu. Ve oyun bayağı bir zor. Tabii ilk başlarda size kolay gelebilir. Evet, şu anda aşırı büyüdük. Maviler sizi az büyütüyor. Morlar sizi böyle ışınlıyor. Az önceki şeker şey de sizi aşırı fazla büyütüyor. Ama benim hemencecik kaçmam lazım. Tam kaçacakken öldüm. Çok güzel. Çok güzel. Aa, teyze geliyor. Arkadaşlar şu yıldırıma benzeyen toplardan bayağı bir toplamamız lazım. Çünkü onunla şey yapacağım. Oyunda kapkara bir tane şey var. Onu almak istiyorum. O şey çok güzel. Hedefim de o. Hatta şimdi böyleyim. Size göstereceğim.
Evet. Öldük. Buraya geldik. Arkadaşlar bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Şu anda benim 4316 yıldırıma benzer şeyim var. Bu 5000 istiyor. 5000 şey. Bende o kadar yok. O yüzden şimdi alamıyorum. Fakat bu videoda nasip olursa alacağız. Evet. Keşke şu arkamdaki şeyi almasaydım. 500 tane o yıldırım şeyinden kâr etmiş olurdum. Doğru söyledim mi acaba? O yüzden lazım. Bu öldük. Hızlı hemencecik. Hemen şu aradan geçelim. Bir de arkadaşlar, oyun birazcık kolay. Başka şeyler de oyun içinde başka şeyler de var. Mesela oyuna şey gelmiş. Geçen gün yoktu. Duello gelmiş. Duello geçen gün yoktu. Yani oyuna değişik değişik şeyler geliyor. Etkinlikler. Bir de arkadaşlar oyunda hediye kutuları var küçük küçük. Bir tane bulursam gösterebileceğim. Nerede? Şimdi. Aa bak hoca işte. Arkadaşlar bu bir hediye kutusu. Şimdi ben bunu yedim. Bakın burada bir tane daha var. Onları elimde farklı farklı şeyler bazen çıkabiliyor. Farklı şeylerden de yeni şeyler alabiliyoruz. Mesela bu bana yeni çıkan şey. Allah. Oğlum o ne öyle? Size bir göstereyim. Zaten minnacığım. Hatta açabiliyorsam bir tane açayım. Nerede o? Burada galiba. Yok. Nerede? Şapka. Şapka. Teşekkür. Yılbaşı ciltleri. Heh. Burada değil. Bak, mesela arkadaşlar. Az önce bir tanesini almıştım ya. Mesela bunu açmak istiyorum. Açtım.
Bakın böyle bir şey oldu. Böyle çok güzel. Oo. Bu da çok güzel. Bu benim işime bayağı bir yarar. Kapkara. Bu benim işime bayağı bir yarar. Arkadaşlar sonunda güzel bir şey bulduk. Oh, ışıkları da arada sırada gidip geliyor. Of. Mükemmel, bir de beni küçük gösteriyor fakat daha da büyüğüm. Bakın. Bendeki bu arkadaşlar bu arada. Bendeki o mor şerit var ya. Ok, mesela bu tarafa döndüğümde ok oluyor. İşte o şerit benden başka kimsede gözükmüyor. O tek bende gözüküyor. Hemen kaçalım, kaçalım, kaç kaç. Lan Hitler diyor. Neyse banlanacağız şimdi. Abo, oraya sakın gitmeyin. Aga, başka gideceğim yer yok. Bak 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 bak. Bak ölüyordum az kalsın. Az kalsın ölüyordum. Ama hala yaşıyorum. <laughs> İşte böyle de biz proyuz. Böyle bir proyuz. Azıcık daha gezelim. Arkadaşlar. Video kayıtlı değil mi? Heh. Şunu da alalım. Bakın arkadaşlar şunları da alalım. Yeni kutular var. Yeni görmediğimiz kutular. Onlar da bize hediye veriyor. Aslında hepsi hediye veriyor. Almadığımız. Abo! Bir tane daha hediye açacağım. Belki güzel bir şey gelir. Evet, yine güzel bir şey geldi. Bunda ne var? Makas gibi bir şey çıktı. Oo. Göz yorucu bir şey geldi.
Yine garip bir şey geldi. Oo, bu çok güzel. Çok sevdim. Bu kötü. Yılbaşı ile ilgili. Bu çok şey. Güzel. Bunu denemek istiyorum. Bu nasılmış? Çok garip gösteriyor. Bu ne? Adamın gözü acır. Ay. Ah, adamı öldüm. Ortadaki küçük parçaları yiyeceğim diye adamı öldüm. Bak şunu arıyorduk. Ah, ah. Oyun ne zor be. Çok güzel, çok hızlı büyüdük. O aşırı işimize yaradı. Çok güzel işimize yaradı. Çok iyi. Çok iyiyiz. Fakat hala sıralamada değiliz. Döner kebap, Nacho, Alejandro. Evet, yeni kutucuklar aldık. Döner kebap, Nacho, Alejandro Garnacho. Döner kebap, Nacho, Alejandro Garnacho. Megafon, telefon, Gianni Gibefon, megafon, telefon. Yani Ay. Son anda kurtardım. Heh, tamamdır, birleştim. Hitler al.
Abo. Kaç şuraya. Çok güzel. Arkadan da alsam mı? Şuna. Oo, öldüm be. Oğlum var ya şu oyunda hep şu edenler var ya, çok kötüler ya. Her saniye bir şey oluyor. Çok garipler. Anormal birisiler. Hayır, sen niye gelip bir tane hep aynı kişiyle kavga edesin ki? Oyun işte. İdare edeceğiz. Arkadaşlar, her sıkıldığımda size video atıyorum. Değerimi bilmelisiniz. <laughs> Övmek gibi olmasın. Oğlum bu niye yenmiyor lan? Ya oğlum bunu herkes alıyor. Ben niye alamıyorum, Allah Allah. Ha kafam. Allahu Akbar. Yes, başardım. Oy, yapma ya. Yapma. Ama son anda da öyle olmaz ki. Al kanka beni de ya. Azıcık daha kutu açacağım. Kutu varsa. Bir tane daha, bir tane varmış. Açılmıyor. Açılmıyor ya. Of of. 498 yıldırım var. Ben bunu istiyorum ya. Plazma buymuş. Plazma. Plazma deniyor buna. Yeni fark ettim. Vallahi. Ya bak. Nerede o şey? Nerede o benim arkamdaki şey? Bakalım be. Seviyeme göre ne giyebiliyoruz? Askeri bir şey gibi. Oh, Trollman. Trollman. En sevdiğim. Hadi bas. Yes. Oy.
<laughs> Oğlum bu nasıl olmuş? Ateş etmedi. <laughs> Ha ha, hala sıralamada değilim. Çünkü 5000 puanlardayım. İşte 500'lerde. Ve bu çok sıkıcı. Allah. Ya tam da ateş edecektim ya. Adama gitti. Ya tam da yiyip kaçacaktım ya. Ye şunları. Abla ne yapıyorsun abla? Hehe. Kaçtım, kaç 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 kaç. Hehe, bir daha kaç. Bir daha kaçacaktım. Bir daha kaç. Ah. Ya. Ucundaydım. Tam da yiyecektim. Birinci olacaktım orada. Bütün oyunu hükmedecektim. Bütün oyun elime geçecekti ya. Hop. Buralar tehlikeli. Ama bana işlemez. Çünkü minnacığım kardeş ben. Ben minnacığım. Ben minnacığım. Ben minnacığım. Arkadaşlar bu arada oyuna başlamadan önce birazcık Rey Mysterio izledim. Çok güzeldi. Adam fileden dönüyor. Adam fileden dönüyor. Adamın kafasına bir uçuyor. Of. Arkadaşlar görmeniz lazım Rey Mysterio'yu. Mia yapma. Allahu Akbar.
Lan gelme gelme. Adam benim yarı sömürmüş. Araya korkuyorum birisi gelecek diye ya. Benim hala haberim yok. Pat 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 pat. Adam tane oldu tane oldu. Atomcuklarına ayrıldı adam. Abo babo. Uy. Helal. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi topladım. Helal bana. Dur, o tarafa fazla gitme. Ölürüm yoksa. Birleşmeyi bekleyeceğim. Yes. Ya öldüm. Mia yapma. Ah. Baldız deviren mi? Oğlum oyunda baldız deviren diye birisi var. Af. Of, çok sıkıcı. Acaba 500 olmuş mudur? Gidip bir plazmalara bakacağım. Evet. 530 olmuş. Ah. Kaldı 470 plazma. Çok fazla var hala. 4000 yapana kadar zaten canım çıktı arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna görüşmek üzere ve bye bye bye. Şarkı yapıyorum. Bye bye.